Evimizin karşısında bir bina yıkıldı, biz oradaydık. Saat öğlen civarı babam şeye girdi, eve girdiler. 12.30'da bir deprem daha oldu, 1.30'da. Hani anlatamıyorum, zor konuşuyorum. Biz gözümüzün önünde gitti ev. Yani çığlıklarla. Gözümüz önünde babamın ses aldık biz birincide. İkincide bağırdık bağırdık, gene ses aldık. Telefonla konuştuk. Geri bir saat falan o zaman şey kapandı zaten. Telefonlar ne kapandı. Çok zor bir andı. Eve bakmaya giriyorlar zaten, doğalgazı kesmeye. Biz girmeyin diye yalvarıyoruz. Bak ikinci olacak, olacak haberler de söylüyor. Anlamadılar, girdiler. Şeyden çıkardık, havalandırma boşluğundan çıkardık. Hani zor yani. 1,5 saat sürdü. Biz enkaz altında konuştuk. Nasılsın, iyisin diye. Yani şey almaya çalıştık, bilinci yerinde mi diye. Bilinci iyiydi. Biraz zaman geçtikten sonra zaten son nefesini orada vermiş. Diğer kişilerden de haber alamadık zaten. Üçü de vefat etti orada.
Komşularınızla.
Aynen. Komşumuzun biri yaşıyor, o da belden aşağı felç. Saraykent zaten yerden bir. Diğer mahallede de böyle sade şey sağlam olan TOKİ'ler var. Başka bir yer yok. Şahin Tepesi, TOKİ. Geri kalan yerler hep yerinden bir yani dümdüz. Burada bir halamgil var. Onlar geldi götürdü bize. Zaten 4 gün orada şeyde kaldık, tandırda kaldık. Zordu. Onlar geldiler. Yani burada başladık aynı. Yine hayat devam ediyor. Buraya geldim, iş buldum. Şu an yani hayat devam ettiği için çalışmak zorundayım. Yani aileme, babam vefat ettiği için aileme geçim sağlığı yapmamız lazım şeyim değil. Amcamgil, biz, dayımgil, yani sülale tüm ailemiz burada. Yani şeyim de mutluyum da. Çünkü severek yaptığım bir iş. Benim halamın oğlu buldu. Yani buraya geldim. Direkt Derviş abi aradılar. Yani bulana çok sevdiğim yani çok sevdiğim bir insanlar. Bunlar da severek çalıştığımlar.
Bir tanıdık vasıtasıyla bize yardımcı olun dediler. Biz de dedik dükkanımız müsait. Gelsin, işe başlasın. Biz de elimizde geleni yapıyoruz şeye karşı, oraya karşı.